Vahşi doğa tahmin edilemez. Güzel olabilir ama aynı zamanda tehlikeli de. Hayatta kalmanın anahtarı hazırlıklı olmaktır. Barınak bulmayı, ateş yakmayı, yiyecek ve su bulmayı bilmek çok önemli becerilerdir. Yaşamla ölüm arasındaki farkı yaratabilirler. Vahşi doğada kaybolduğunuzu hayal edin. Güneş batıyor ve hava soğuyor. Korku başlayabilir. Ancak bilgi ve bu becerilerle korkutucu bir durumu yönetilebilir bir duruma dönüştürebilirsiniz. Hayatta kalmak, etrafınızdaki şeyleri kullanmakla ilgilidir. Doğa kaynakları sağlar. Onları nasıl kullanacağınızı bilmeniz gerekir. Sonraki bölümlerde temel hayatta kalma tekniklerini inceleyeceğiz. Bunlar, vahşi doğanın size getireceği her şeyle başa çıkmanız için sizi donatacaktır. Haydi başlayalım. Barınak hayatta kalmak için çok önemlidir. Doğada barınak sizi çevresel unsurlardan koruyan bir kalkan gibidir. Sizi yağmur, rüzgar, güneş ve hatta kardan korur. Bu koruma, vücut ısınızı düzenlemenize ve enerjinizi korumanıza yardımcı olur. İyi bir barınak, hayatta kalma durumunda büyük fark yaratabilir. Doğru malzemelerle inşa edilen bir barınak sizi gece boyunca sıcak ve kuru tutabilir. İnşa etmeden önce doğal barınaklar arayın. Doğal barınaklar size zaman ve enerji tasarrufu sağlayabilir. Bunlar size zaman ve enerji tasarrufu sağlayabilir. Kaya çıkıntıları arayın. Kaya çıkıntıları yağmur ve rüzgardan anında koruma sağlar. Bunlar yağmur ve rüzgardan anında koruma sağlar. Ayrıca kaya çıkıntıları genellikle sağlam ve dayanıklıdır. Düşmüş ağaçlar da bir barınak oluşturabilir. Gövde ve dallarını temel yapı olarak kullanın. Gövde ve dallarını temel yapı olarak kullanın. Bu, barınağınızın sağlam ve dayanıklı olmasını sağlar. Mağaralar koruma sağlar, ancak her zaman dikkatli olun. Mağaralar doğal barınaklar arasında en güvenli olanlardan biridir. Yerleşmeden önce hayvan olup olmadığını kontrol edin. Unutmayın, önce güvenlik. Mağaralar, yırtıcı hayvanlar için de barınak olabilir. Seçtiğiniz noktanın kaya düşmesi veya sel riski altında olmadığından emin olun. Bu, barınağınızın güvenliğini artırır. Nehirlerin yakınındaki alanlardan uzak durun. Ani seller uyarı vermeden meydana gelebilir. Ani seller uyarı vermeden meydana gelebilir. Barınağınızın etrafındaki alanı gözlemleyin. Bu, sizi olası tehlikelerden korur. İyi bir yer bulduktan sonra onu geliştirebilirsiniz. Barınağınızı daha konforlu hale getirmek için eklemeler yapın. Yalıtım ve örtü için dallar ve yapraklar ekleyin. Bu, barınağınızın içini sıcak tutar. Bu, elementlerden ekstra koruma sağlayacaktır. Barınağınızın dayanıklılığını artırır. İyi seçilmiş bir doğal barınak hayat kurtarıcı olabilir. Doğru barınağı bulmak ve inşa etmek, doğada hayatta kalmanın anahtarıdır.
Doğal bir barınak bulamazsanız bir tane inşa etmeniz gerekecek. Bu, hayatta kalma becerilerinizin önemli bir parçasıdır ve doğru yapıldığında size güvenli bir sığınak sağlar. Basit bir eğik çatı harika bir seçenektir. Bu tür bir barınak hızlı ve kolay bir şekilde inşa edilebilir. Büyük bir kaya veya düşmüş bir ağaç gövdesi bulun. Bu doğal yapılar, barınağınızın temelini oluşturmak için mükemmeldir. Bu, arka duvarınız görevi görecektir. Dallar veya çubukları kırk beş derecelik bir açıyla yaslayın. Bu, eğimli bir çatı oluşturur. Çatının sağlam olduğundan emin olun. Çerçeveyi yapraklar, ağaç kabuğu veya çam iğneleriyle örtün. Bu, yalıtım oluşturur ve yağmurun içeri girmesini engeller. Eğik çatınızın açıklığının rüzgara karşı olduğundan emin olun. Bu, barınağınızın içini kuru ve sıcak tutar. Başka bir seçenek ise bir moloz kulübesidir. Bu biraz daha fazla çalışma gerektirir ancak daha iyi koruma sağlar. İki ağaç arasına uzun bir dalı güvenli bir şekilde dayayarak bir mahya direği oluşturun. Mahya direğinin her iki tarafına daha küçük dallar yaslayın. Üstüne yapraklar, otlar ve diğer molozları yığın. Yalıtım için katmanları kalın yapın. Unutmayın, duvarlar ve çatı ne kadar kalınsa o kadar sıcak olursunuz. İyi yapılmış bir moloz kulübesi, en zorlu koşullarda bile barınak sağlayabilir. Bu tür barınaklar, doğanın sunduğu malzemeleri kullanarak inşa edilebilir ve sizi soğuk, yağmur ve rüzgardan korur. Doğru teknikleri kullanarak doğada güvenli ve sıcak bir barınak oluşturabilirsiniz. Bu, hayatta kalma şansınızı artırır. Doğru malzemeleri toplamak ve doğru teknikleri kullanmak, barınağınızın dayanıklılığını artırır. Bu bilgilerle doğada karşılaşabileceğiniz zorluklara karşı hazırlıklı olacaksınız. Unutmayın, doğada hayatta kalmak için bilgi ve hazırlık çok önemlidir. İyi bir barınak bu sürecin önemli bir parçasıdır. İyi şanslar ve güvenli barınaklar dileriz. Ateş hayatta kalmak için çok önemlidir. Sıcaklık sağlar, yiyecekleri pişirir, suyu arındırır ve bir güvenlik hissi sunar. Hayatta kalma durumunda ateş yakmayı bilmek çok önemlidir. Her zaman birden fazla ateş başlatma yöntemi taşıyın. Kibritler en kolay olanıdır ancak ıslanabilirler. Su geçirmez bir kapta saklayın. Çakmaklar başka bir iyi seçenektir. Zorlu kullanıma dayanabilecek dayanıklı bir tane seçin. Çakmak taşı ve çelik güvenilirdir ve kavı tutuşturabilecek kıvılcımlar oluşturur. Vahşi doğaya girmeden önce bu yöntemi kullanarak pratik yapın. Ustalaşmak için pratik gerektirir. Unutmayın, kav ateş yakmanın anahtarıdır. Kuru ot, huş ağacı kabuğu ve kuş yuvaları mükemmel kav oluşturur. Kıvılcım oluşturmaya çalışmadan önce kavınızı toplayın.
Bir kıvılcım elde ettiğinizde dikkatlice kav demetinize aktarın. Alev oluşmasını sağlamak için közlere hafifçe üfleyin. Ateşinizi oluşturmak için yavaş yavaş küçük dallar ve çubuklar ekleyin. Kibritiniz veya çakmağınız yoksa sürtünme yöntemlerini kullanabilirsiniz. Yaylı matkap, sabır ve pratik gerektiren geleneksel bir tekniktir. Bir yay ve yuva kullanarak tahta bir iş mili bir ateş tahtasına döndürmeyi içerir. İş mili için sert ağaçtan bir dal ve ateş tahtası için daha yumuşak bir ağaç bulun. Ateş tahtasında bir çentik ve altında bir kav yığını oluşturun. Çentikte bir köz oluşana kadar yayı kullanarak iş milini hızla döndürün. Közü kav yuvanıza aktarın ve alev oluşturmak için hafifçe üfleyin. Sıfırdan ateş yakmak zaman ve çaba gerektirir. Başarınızı kutlayın ve ateşinizin sıcaklığının ve güvenliğinin tadını çıkarın. Vahşi doğa çeşitli canlılara ev sahipliği yapar. Çoğu insandan kaçınırken bazıları tehdit oluşturabilir. Hayvan davranışlarını anlamak güvenlik için çok önemlidir. Her zaman çevrenizin farkında olun. Hayvan aktivitesinin izlerini, dışkılarını veya diğer işaretlerini arayın. Yürüyüş yaparken ses çıkarın. Bu, hayvanları varlığınıza karşı uyarabilir ve onlara uzaklaşmaları için zaman verebilir. Yiyeceklerinizi uygun şekilde saklayın. Kamp alanınızdan uzakta bir ağaç dalına asın. Bu, hayvanların yiyeceklerinizin kokusuna çekilmesini engeller. Unutmayın, onların evine giriyorsunuz. Alanlarına saygı gösterin, büyük olasılıkla sizinkine de saygı göstereceklerdir. Vahşi hayvanlara yaklaşmaktan veya onları beslemekten kaçının. Onları beslemek, insanlardan doğal korkularını kaybetmelerine ve tehlikeli karşılaşmalara yol açabilir. Bir hayvanla karşılaşırsanız sakin olun. Tehlikeli bir hayvanla karşılaşırsanız en önemli şey sakin kalmaktır. Koşmayın. Koşmak bazı yırtıcılarda kovalama içgüdüsünü tetikleyebilir. Hayvana bakarken yavaşça geri çekilin. Kollarınızı kaldırarak veya ceketinizi açık tutarak kendinizi daha büyük gösterin. Sert ve alçak bir sesle konuşun. Bu hayvana tehdit olmadığınızı gösterir. Bir ayı saldırırsa bu genellikle blöf saldırısıdır. Yerinizde durun ve ses çıkarın. Çoğu zaman ayı son anda yön değiştirecektir. Ancak ayı saldırırsa varsa ayı spreyi kullanın. Yüze nişan alın ve kısa püskürtmeler halinde püskürtün.
Yılanlar için onlara geniş bir alan bırakın. Yılan ısırıklarının çoğu, insanlar onları tutmaya veya çok yaklaşmaya çalıştığında meydana gelir. Bir kurtla karşılaşırsanız göz temasını koruyun ve kendinizi büyük gösterin. Yavaşça geri çekilin ve hayvana sırtınızı dönmeyin. Saldırıya uğrarsanız agresif bir şekilde karşılık verin. Unutmayın, bilgi ve hazırlık vahşi doğadaki tehlikeli hayvanlara karşı en iyi savunmanızdır. Vahşi doğada yiyecek bulmak hayatta kalmak için çok önemlidir. Enerji seviyelerinizin yüksek kalması gerekiyor. Doğa şaşırtıcı çeşitlilikte yenilebilir bitkiler sağlar. Ancak ne arayacağınızı bilmeniz gerekir. Bazı bitkiler zehirli olabilir. Bir şey yemeden önce tanımlamasından kesinlikle emin olun. Yenilebilir bitkiler için bir alan rehberi paha biçilmezdir. Yanınızda taşıyın. Bölgenizdeki yaygın yenilebilir bitkilere aşina olun. Meyveleri genellikle tespit etmek ve tanımlamak kolaydır. Yaban mersini, ahududu ve çilek gibi bilinen türleri arayın. Unutmayın, tüm meyveler yemek için güvenli değildir. Şüphe duyduğunuzda onları bırakın. Birçok bitki yenilebilir kökler, yapraklar ve saplar sunar. Örneğin, kedi kuyruğu kökleri kavrulabilir veya haşlanabilir. Yonca yaprakları iyi bir vitamin kaynağıdır. Bu bitkileri tanımlamayı öğrenmek değerli besin sağlayabilir. Su, hayatta kalma durumunda yiyeceklerden bile daha önemlidir. Yiyeceksiz günlerce hayatta kalabilirsiniz, ancak susuz sadece birkaç gün. Dehidrasyon hızla başlayabilir ve halsizliğe ve oryantasyon bozukluğuna yol açabilir. Temiz su kaynakları bulmak çok önemlidir. Dere veya nehir gibi akan suları arayın. Hareketli su, durgun suya göre zararlı bakterileri barındırma olasılığı daha düşüktür. Ancak vahşi doğada bulunan suyu içmeden önce daima arındırın. Suyu en az bir dakika kaynatmak en etkili arındırma yöntemidir. Suyu kaynatamazsanız bir su filtresi veya arıtma tabletleri kullanabilirsiniz. Bunlar dış mekan mağazalarında kolayca bulunabilir. Yağmur suyunu toplamak başka bir seçenektir. Bir toplama yüzeyi oluşturmak için bir branda veya büyük bir yaprak kullanın. Suyun berrak ve kalıntılardan arındırılmış olduğundan emin olun. Hayatta kalma durumunda su kaynağınızı yenileme fırsatını asla kaçırmayın. Vahşi doğada hayatta kalmanın temellerini ele aldık. Barınak, ateş, tehlikeli hayvanlar ve yiyecek ve su bulma. Bu beceriler doğanın zorluklarına karşı koymak için hayati öneme sahiptir. Ateş yakmak sadece sıcaklık sağlamakla kalmaz, aynı zamanda güvenlik ve moral için de önemlidir.
Yiyecek ve su bulmak, hayatta kalmanın temel taşlarıdır. Doğru kaynakları bulmak, hayatta kalma şansınızı artırır. Unutmayın, bu beceriler birbirine bağlıdır. Birbirlerine güveniyorlar. Her biri diğerinin başarısına katkıda bulunur. Ateş yakmada ustalaştıktan sonra güçlü bir barınak, bir güvenlik ışığı haline gelir. Barınak sizi doğanın sert koşullarından korur. Güneş batarken kaybolma görüntüsünü hatırlayın. Bu, doğada yön bulmanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Korkunç bir deneyim olmak zorunda değil. Doğru bilgi ve hazırlıkla doğada geçirdiğiniz zaman keyifli olabilir. Bilgi ve pratikle, meydan okumayla doğrudan yüzleşebilirsiniz. Her yeni beceri doğada daha rahat hissetmenizi sağlar. Ateş yakmak bir gurur kaynağı haline gelir. Bu, doğanın zorluklarına karşı koyma yeteneğinizi gösterir. Temiz su bulmak bir başarı hissi getirir. Bu, hayatta kalma becerilerinizin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Doğa, hiçbir şeye benzemeyen bir sınıf sağlar. Sınırlarınızı test eder ve sizi öğrenmeye iter. Ama aynı zamanda sizi nefes kesen güzellik ve doğal dünyayla derin bir bağlantı hissiyle ödüllendirir. Her zorluk, yeni bir öğrenme fırsatıdır. Meydan okumayı kucaklayın ve asla öğrenmeyi bırakmayın. Doğa her zaman yeni dersler sunar. Vahşi doğa tahmin edilemez olabilir. Hava anında değişebilir. Hayvanlar anlaşılmaz olabilir. Ancak insan ruhu dirençlidir. Uyum sağlama ve engellerin üstesinden gelme yeteneğine sahibiz. Doğanın zorluklarına karşı koymak, insan ruhunun gücünü gösterir. İçgüdülerinize güvenin ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Doğa her zaman yeni bir başlangıç sunar. İçgüdülerinize güvenin ve asla umudunuzu kaybetmeyin. Doğa her zaman yeni bir başlangıç sunar. Sahip olduğunuz en önemli hayatta kalma aracı bir bıçak veya pusula değildir. Bu sizin zihniyetinizdir. Olumlu bir tutum, kararlılık ve hayatta kalma iradesi bir krizde tüm farkı yaratabilir. Korku sinsice yaklaştığında kendinize gücünüzü ve direncinizi hatırlatın. Bu becerileri mümkün olduğunca uygulayın. Kamp yapmaya gidin, ateş yakın, arka bahçenizdeki yenilebilir bitkileri tanımlayın. Ne kadar çok pratik yaparsanız, o kadar kendinize güvenirsiniz. Bu güven, gerçek bir hayatta kalma durumunda hayat kurtarıcı olabilir. Unutmayın, hayatta kalmak sadece hayatta kalmakla ilgili değildir. Zorluklar karşısında başarılı olmakla ilgilidir. Doğaya saygı duymak ve içindeki yerimizi anlamakla ilgilidir. Sınırlarımızı zorlamak ve her birimizin içinde yatan inanılmaz gücü keşfetmekle ilgilidir. Öyleyse harika dış mekanları keşfedin. Kendinize meydan okuyun. Deneyimlerinizden öğrenin. Ve en önemlisi, kendi hayatta kalma içgüdülerinizin gücünü asla küçümsemeyin. Sandığınızdan daha fazlasını yapabilirsiniz.